Merhaba arkadaşlar, part iki bunu çekiyorum. Aşkım ne oldu ya? Musluk açıktı, kapattım. Ay iyi oldu. Ben tuvaletimi yapıyorum. Ben pislik ne bakıyorum? Tamam gidiyorum gidiyorum. Bir de bana utanmadan kızıyor. Çok sinirlendim. Biraz sakinleşim ya. Ih yaptım be. Kapatayım şunu. Sigara çekiyor. Hayır. Arkadaşlar bu değildi.
Arabayla oraya buraya. Emre'ye söylesin
Uh. Uh. Dur. Çok kötü kokuyor. Ay aşkım ya, sen o kadar abartmışsın. Bu değil de. Kalbimi kırdın sen. Niye orayı kokladın? Biraz sinirlerim yine gelsin. Part üçü bekliyorsunuz lütfen. Part üç diye yazın. Hadi bay bay.